Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Sana zahmet şu altınları bir bozacağım yakışıklı abi.
Bu altınlar nereden gençler?
Düğünden.
Düğün derken?
Bizim düğünümüzden abicim. Aşkımla biz öyle altın falan pek sevmiyoruz. Evde de tehlike yaratıyor. Malum hırsızlar cirit atıyor.
Atmaz mı? Her yerdeler vallahi.
<laughs> İşte o yüzden biz de kocacımla oturduk, düşündük. Dedik ki biz bu altınlardan kurtulalım. En iyisi bozduralım dedik. Değil mi kocacığım?
He öyle dedik. Öyle dedik. Hatta paraları hiç bankaya yatırmayalım. Ha böyle bir depoya koyup gömelim dedik. Malum banka hortumlar falan olayları. Değil mi karıcığım?
Ama yine de biz o paraları balayında yiyeceğiz aşkım. <laughs>
Ya nasıl unuttum, balayı var.
Balayı da önemli de gençler. Bence çocuklarınıza yatırım da yapın.
Ös. Ya çocuk nereden çıktı da?
Aşkım tutturdu ben sana doymadan çocuk mocuk yapmam diye. Benim kocam da böyle işte. Tepkisi de bu yüzden.
Ya tamamen bu yüzden. Yani hangi erkek ha bu mavi kafa gibi bir kızı olsun diye hayal etmez ki?
Buyurun.
Paralar evin reisinde durur. Değil mi karıcığım?
Evet kocacığım.
Tamam o zaman. Hayırlı işler.
İyi günler.
Nerede bunlar ya?
Abisi.
Yavaş, yavaş. Düşeceksin, gel, yavaş. Gel.
Ay. Ama sen böyle ne yakışıklı olmuşsun ya.
Ben her zaman yakışıklıyım. Abisi.
Çok uçma istersen Laskopat.
Bir dakika. Lan! Siz böyle Hollywood starı gibi olmuşsunuz. Altınların hepsini bozdurmadınız değil mi?
Hepsini bozduk. Haydi haydi. Çınar, altınların yarısı parasını benim şirketteki payımdan düşer. Tamam. Kalan yarısını da mavi kafa ödeyecek.
Mavi kafa kim be?
Abi bak.
Çek ellerini üstümden hayvan.
La bak ağzını topla mavi kafa.
Toplamazsan ne olur Laskopat?
Sıkıntı olur.
Şşt! Şşt! Kendinize gelin. Ne yapıyorsunuz? Siz suç ortağısınız.
Ah! Ben bununla ortak olacağım hapislerde çürürüm daha iyi be. Ay suçtan soğudum be.
Tamam ulan. İhbar edeceğim seni. Ne? Benzincide yamuk. Çorbacıda kazık. Düğünde hırsızlık. Kuyumcuda dolandırıcılık. Bir de üstüne kundakçılık. Ha böyle var ya 50 sene yersin. Dünya rahat, ben rahat.
Bir dakika. Ya daha 24 saat olmadı. 50 senelik suç işlemeyi nasıl başardınız?
Vay anasını, Laz kızına bak be. Ulan var ya tüm üçkağıtçılar bir araya gelmişsiniz. Allah memleketin yardımcısı olsun.
Lan sen hem suçlusun hem satıcı. Allah Allah. O benzinci de yetişmesen beni satıyordun, gidiyordun, kaçıyordun.
İyi yapıyordum. Hay seninle kaldım da ne oldu? Suçlarıma suç ekledim.
Şşş! Hop! Hüp! Aa! Bırakın şimdi didişmeyi. Beni buraya niye çağırdınız hemen söyleyin yoksa ikiniz de ben ihbar ederim. Ben iyice çamur oldunuz be.
Bizim pasaportları getirmen lazım. Kaçacağız.
Bu kez ayrı ayrı kaçacağız tabii.
Çok şükür.
Vallahi bence de en iyisi bu. Zaten iki aileyi birbirine soktunuz. Barışlarla Araslar'da bildiğiniz savaş ilan edildi. Süreyya Bey amcayla babaannemi hastaneye gittiğinizde hiç saymazsak eğer Yeşim'le Çınar sizi bulduğu yerde gömecekler.
Yavaş! Kimi gömüyor?
Sizi. Vallahi her şeyden sizi suçluyorlar, haberiniz olsun ha.
Biz zaten sırf onların bu çenesinden kurtulmak için kaçıyoruz. Ben Amerika'ya uçacağım. Bu laskopat da bir gemiye atlayıp gider artık buradan.
En iyisi.
Ya tamam ula tamam, bir susun da. Şimdi Spa, sen eve git. Tamam mı? Benim pasaportu al, kimliğimi de al. Sakın unutma.
Benimki de çantadaydı. Düğünden kaçarken çantada kaldı. Bizimkiler büyük ihtimalle onu Yeşim'in odasına koymuştur. Onu da getirirsin.
Ya şimdi abiminki kolay da. Ben sizin eve nasıl gireceğim ya?
Girersin girersin ya. Bakayım sana şöyle bir. Sen bayağı yetenekli bir arkadaşa benziyorsun. Girersin.
Sağ ol. İşte bizim de kendimiz. Ah! Sen de bana böyle ver gazı, ver gazı.
Bak hareketlere.
Ya tamam. Tamam ben hallederim yoksa bizimkiler sizi halledecek.
<laughs> Budur be. Ya şu laskopatın kardeşisin falan ama süper atılmışsın, bayıldım sana.
Lan! Oha!
Pardon. Tamam. Pardon. Getirirsin değil mi?
Ya tamam ağlama, tamam. Tamam getirdim. Okey ben de tamam.
Demek kırmızı başlıklı kuzu bu akşam kucağıma geliyor ha? Hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.